Efendim Kayseri birinci Konut ve Yapı Fuarı üçüncü gününde tüm hızıyla devam ediyor. Kayseri'nin önde gelen firmalarından bir tanesi olan İ B F İnşaat'tayız ve firma sahibimiz diyelim Genel Koordinatör Ömer Doğan'la birlikteyiz. Hakikaten sağlamlık, konfor ve sağlam yapı dediğimizde akla gelen ilk firmalardan bir tanesi İ B F İnşaat ve ben de örnek dairelerden bir tanesini gezme fırsatı buldum. Hakikaten gerek ıslak zeminlerde, gerek mutfak dolaplarında, gerek tezgahta, gerekse evin görünen ama bazen dikkat etmediğimiz duvarlarında muhteşem işlemeleri, harika motifleri ve sağlamlığı, dayanıklılığı sonuna kadar hissettiriyor örnek daire. Eğer gezmediyseniz hepinizi İ B F İnşaat'ın örnek dairelerini gezmeye davet edelim ama nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Hakikaten çok güzel evler inşa ediyorsunuz. Aslında mutlu yuvalar inşa ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Ben örnek dairelerinizden bir tanesini gezme fırsatı buldum ama gelmek isteyenler için nasıl tarif ederiz?
Şöyle, İ B F Doğan İnşaat Kayseri'nin birçok bölgesinde proje üreten bir firma. Öncelikle Talas bölgesinde bölge satış ofisimiz var. İldem bölgesinde bölge satış ofisimiz var. Belsin bölgede bölge satış ofisimiz var. Merkez ofislerimiz var. Bize ulaşmak isteyen bütün sakinlerimiz, daire ihtiyacı olan bütün mesle- hizmetlerimiz hepsini yakın takipte bulunan satış ofislerinden karşılayabiliyoruz. Dolayısıyla üretmiş olduğumuz projelerde her şeyden önce dayanıklılık, estetik, konfor, bunların üçünü bir arada sağlamak durumundayız. Malumunuz bir deprem geçirdi ülkemiz. Allah tekrarını nasip etmesin inşallah.
Karademir Grup üç daire satışı Parla sitesinden hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağlam zeminlerde daha sağlam yapılarla, daha hassas üretimlerle projelerimizi üretmeye devam ediyoruz. Biz burada şunu öne sunmak istiyoruz. Görünmeyen yerdeki kaliteye odaklanmak lazım. Görünen herkes yapabilir. Görünmeyen yerdeki kaliteye mutlaka odaklanmak lazım. Bununla ilgili sunumlar da gerçekleştiriyoruz ofislerimizde. İnşallah herkesi bekliyoruz. Bu güzel fuar alanında farklı imkanlarımız, farklı kampanyalarımız var. Şu anda hazır dairelerimizde tamamı nakitte yüzde on beş indirime ekstra yüzde on indirim daha uyguluyoruz. Cumartesi, pazar son iki günümüz kaldı fuarımızın. Herkesi bekliyoruz. Normal şartlarda uygulamış olduğumuz yüzde otuz beş peşinat, yüzde otuz beş teslimde kalan otuz altı ay vade kampanyamızda fuara özel liste fiyatından yüzde on indirimimizi gerçekleştirdikten sonra yine yüzde otuz beş peşinat, yüzde otuz beş teslimde kalan otuz altı aya kadar taksit imkanları uyguluyoruz.
Bölüyoruz.
Çok güzel, harika kampanyalarla karşınızdayız.
Efendim bir fikriniz mi var diye soruyorsanız cevap vereyim. İyi bir fikrimiz var İ B F İnşaat. Bunun için burada yüzde otuz beş peşinat, yüzde otuz beş teslimde ve otuz altı ay vade fuara özel muhteşem indirimlerle kira öder gibi ev sahibi olmanın en doğru yolu ve en doğru zamanı diyorum.
Kesinlikle.
Hakikaten lüksün sağlamlıkla ve konforla buluştuğu bir ev değil bir yuva alabileceğiniz en doğru adreslerden bir tanesi olan İ B F İnşaat'a hepinizi davet ediyoruz. Efendim bu kadar rakamlardan ve fırsatlardan konuştuk ama gelin bunu realiteye dökelim istiyorum. Ömer Bey, dört milyon altı yüz bin liralık bir daireniz var. Bizim de gezdiğimiz örnek daire.
Evet efendim.
Diyelim ki bunu almak istiyoruz ve sizinle beraber burada buluştuk. Hangi şartlarda dört milyon altı yüz bin liralık daireyi fuarda bize veriyorsunuz?
Şimdi şöyle, biz normal şartlarda dört milyon altı yüz bin liralık dairemizde öncelikle yüzde on indirim gerçekleştiriyoruz.
Yani kafadan dört yüz altmış bin liramız düştü.
dört yüz altmış bin lira düşmüş oluyor. Kalan rakamın üzerinden de yüzde otuz beş peşinat alıyoruz.
yüzde otuz beşini sadece size veriyoruz.
Evet, kalan bir buçuk milyon banda peşinat alıyoruz.
Yani bir milyon gibi bir, bir buçuk milyon gibi bir peşinat veriyoruz.
Yaklaşık yine bir buçuk milyon gibi teslim de alıyoruz.
bir buçuk milyon teslim olunca ödüyoruz. Teslimata kadar başka para,
Kalanı taksitlerle bölüyoruz. otuz altı aya kadar taksit harici bir şey ödemiyorsunuz.
taksit harici bir şey ödemiyoruz. Efendim,
Taksitlerde ortalama otuz beş elli bin lira arasında değişkenlik gösteriyor.
yani dört buçuk milyonluk bir daire almak istediğinizde bu size neredeyse dört milyona mal oluyor ve yüzde otuz beşini alırken ödüyorsunuz. Akabinde ise kalan yüzde otuz beşini ise teslimatta ödüyorsunuz. Kalan miktarı ise otuz altı ay taksite bölüyorlar. Yani aylık otuz beş kırk bin, kırk beş bin lira bandında, yani bir işçinin bile rahatlıkla alabileceği bir ücretle taksit taksit ev sahibi oluyorsunuz. Kira öder gibi ev sahibi olmanın tam zamanı ve tam adresi diyoruz.
Kesinlikle bütün hemşerilerimizi bekliyoruz. Bu fırsat her zaman gelmez. Bu fuar fırsatlarından faydalanmak lazım. Standımızda bütün personellerimiz hizmete hazırlar. Biz çıkın gelin diyoruz. Kazanan siz olun diyoruz.